Selamun aleyküm arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce isimlerinizi bir okuyayım. Ondan sonra geçelim videomuza. Kuşçu Pro, Mustafa Kerim Kalafat, Pigeons Aktaş, Hasan Ali Çelik, Oyuncu Ali, Muhammed Demir, Kral Kuşçu, Çetin Kaya, Umut Ertuğrul, Semih Kılıç, Kerem, Kerem Demir, Hamit Orak. Eğer sen de videoda isminin olmasını istiyorsan videoyu beğen, kanala abone ol ve yoruma benim de ismimi yaz demen yeterlidir. Ayrıyetten Instagram hesabımız Sezgin Emir YouTube. Takip edersen çok sevinirim, değil mi Emir'im?
Aynen öyle.
Hadi geçelim. Burada efsane bir sabuni kaçak var arkadaşlar. Camın kenarında. Dur bakalım inecek mi? İnme gibi bir pozisyonu var sanki. İnerse yakalarım onu. Şurada duruyor. Yerde yemler var. Oraya bakıyor şu an. Güzel bir sabuni ha. Belli ki yere iniyor. Sabuni mi şekeri mi tam anlayamadım. Ama yere iniyor, yemi yiyor, geri kalkıyor büyük ihtimalle. Şu an ben geldim direkt onu orada fark ettim. Yerden kalktı çünkü oraya. Bak yere bakıp duruyor, gelecek. Öyle gözüküyor, gelecek. Hala yerinde. İnmiyor da. Ama o kuş inecek ben biliyorum. Biraz bekleyeceğim onu. İnerse onu yakalayacağım. Hadi bakalım. İnşallah iner. Öyle bir isteğe sahip sanki ya. İnecekmiş gibi bir hareket uyguluyor. Yere bakıp duruyor çünkü. Arkadaşlar bir kaçak da burada var. İki tanelermiş. Bak bir tanesi burada. Bir tanesi de burada. Bu inecek abi, ben biliyorum. Bu inecek. İnecek gibi yapıyor ama bir türlü inmiyor arkadaşlar. Hala bekliyorum şu an onu. Bir inse hamlemi yapıp yakalayacağım onu da. Yani kafası sürekli aşağıda yeme bakıyor. Her an inebilir. Her an inebilir yani. O kadar söyleyeyim size. Bekleyelim bakalım. Bekleyelim bakalım ne yapacak ya. Aa, o kuş inecek. Aç. Aç çünkü belli. İnecek. Buraya indi şu an. İnecek inecek şu an köşede duruyor. Oradan aşağı insin. Aç çünkü hayvan. Bekliyorum. Yerde yemler falan var ya arkadaşlar. İnme ihtimali biraz yüksek. Bir inse köşeye sıkıştıracağım onu da. Haydi bak. Bu taraflara biraz gelse tamam.
Haydi bakalım. Açsın biliyorum. Camın oradan oraya indi. Hadi ya Allah. Haydi bakalım. İneceksin biliyorum. İnerse kamerayı durdurup devreye geçeceğim arkadaşlar. İnşallah yakalarım. Bu kadar zamandır bekliyorum inmesini. Aa, tamam. Yavaş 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 yavaş. Yavaş oraya çıktı. Oraya çıktı. Ne güzel şuraya konmuştu ya. Şu köşeden ona zıplayacaktı. Gitti oraya. Bekleyelim bakalım. Aa, geri yukarı çıktı. Vallahi gitti. Hadi lan hadi lan. Tüh, şansıma tüküreyim, gitti ya. Gitti ya. Aa, geri geldi vallahi. Aa, şuraya kondu. Çok yükseğe gitti ya. Şansıma. O kuşun oradan inme ihtimali biraz düşük. Bu nedenden dolayı eve gitmeye karar verdim. Fazla da bekleyemem. Aslında yere bir kuş indirsem onu indiririm aşağıya ve yakalarım. Ama ürkek. Baya bir ürkek. Yani yaklaşık yarım saat boyunca inmesini bekledim. İndi ama oradan gelen araba onu ürküttü ve tekrardan kalktı. Kötü bir şanstı. Yalnız o kuş orada sanırım. Elimde bir kuşla gidersem oraya, yere bırakırsam kuşu, büyük ihtimalle o kuşu yere indiririm diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani düşüncem doğru mu değil mi sizce? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Gayet de güzel bir sabuni. İşe yarar yani. Biliyorum ki aranızda çok kişi ona talip olur. Hediye edebilmem için. Bakalım. Belki de videonun sonunda gider onu yakalarız. Her an her şey olabilir. Videoda kal. Sonunda yakaladım. Canım çıktı ya. On numara bir sabuni vallahi.
Amca.
Ne oldu?
Vallahi çekememişim.
Ne?
Çekememişim.
Şaka mı yapıyorsun?
Vallahi çekememişim daha yeni.
Ulan evden buraya kadar geldik, video çekmedin mi harbiden?
Vallahi çekememişim. Özür dilerim amca.
Her neyse tamam tamam canın sağ olsun. Tamam sıkıntı yok, hadi gidelim. Kuşu yakaladık, gerisi önemli değil, hadi.
Hadi.
Evet arkadaşlar, evden buraya kadar geldik. Konuşa konuşa Emir sağ olsun. Videoyu çekiyor zannediyor. Videoyu başlatmamış. Ben de kendi kendime konuşup duruyorum. Buraya kadar geldim. Kuşu yakaladım. Her şeyi yapmışım. Daha yeni diyor ki valla amca diyor ben çekemedim. Ufaktan ufaktan inme pozisyonuna girdi. Aynı o hani ilk başta gelmişti ya. Aynı oraya geldi. Sonra ben gittim şeyin altına. Baktım tık yere indi. Yere indi, kepçeyi vurdum, yakaladım. Emir Bey ne yazık ki çekmemiş.
Ne yapayım, unuttum valla.
Ne yazık ki çekmemiş.
Çekemedim.
Her neyse, senin canın sağ olsun. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim, hadi eve gidelim.
Haydi gidelim.
Soğuktur oğlum, hasta olacağız. Sabahtan beridir orada bekliyoruz. Evet arkadaşlar, eve doğru gidiyoruz. Gidelim onu bir doyuralım. Belli ki zaten hayvan açtı orada. Onu bir doyuralım, karnını doyuralım. Çünkü sürekli yere inmeye çalışıyordu. Arabalardan falan yere inemiyordu. Orada saatlerce bekledim ya. Gelmesini saatlerce bekledim ya. Geldi tut. Emir ondan sonra desin ki ulan ben videoyu çekmedim. Ulan Emir, ulan Emir var ya. <laughs> Geç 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 geç. Çok da güzel bir video olmuştu. Ha, yemin ederim on numara yakalamıştım bunu ya. on numara yakalamıştım ya. Her neyse, sağlık olsun. Canımız sağ olsun. Kuşu yakaladık ya, gerisi önemli değil. Gındalo. <laughs> Ben de yürüyorum, Emir'le konuşuyorum. Zannediyorum ki videodayım, sizinle konuşuyorum.
Yarım saattir oraya gidiyoruz.
Her neyse, sağlık olsun. Çekiyorsun değil mi?
Evet evet.
De vallahi.
Vallahi billahi çekiyorum.
Oğlum tam kontrol et, yine onun gibi yapma lo.
Yo yo, saniye burada gözüküyor.
Bakayım. Bakayım arkaya bakayım.
Bak.
Tamam, çekiyorsun, aferin. Nasıl yakaladım ama?
Havada yakaladın ya.
Eğer ki kepçe olmasa benim o kuşu yakalama ihtimalim sıfırdı ha, ben sana söyleyeyim. Sıfır yani, o kadar söyleyeyim. Çünkü yanaşsam hemen direkt kalkacak. Nasıl ama havada nasıl koydum?
<laughs> Havada.
He? Gel şuraya geçecek, şuraya geçecek.
Şuraya böyle şimdi. Bir şuraya çıkak.
Arkadaşlar kuş, bak kuş anlatayım bak kuş.
Mesela diyelim şu şu kuş bak şu mendil.
Ya ben ben şöyleydim, o da böyleydi işte. O mendili düşün ama havaya kalktı oğlum. Onu nasıl şimdi bu şey yapacak?
<laughs>
<laughs> Mendil havaya kalkacak böyle. Bak böyle kepçeyle yakalayacağım onu. Kuş şöyle, tamam ben de buradayım. Kepçe de böyle elimde açmışım, şu şekil duruyorum. Şöyle duruyorum, kepçeyi açayım. Bak kepçeyi açayım.
Aç kepçeyi.
Bir daha açayım bize.
<laughs> Açtın mı? Heh.
Kepçe bak şu şekil duruyorum. Aynen böyleyim. Kuş da böyle şurada duruyor. Yanaştım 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 yemiyor. Tam hamlemi yapacağım, baktım kalktı. Kalktı. Bir koydum böyle. Tık bir baktım yerde. Ondan sonra tam çıkartıyorum Emir. Valla ben çekmemişim diyor. Puh senin o kalıbına lan gındak. <laughs> Her neyse bu da böyle bir macera oldu ya. Artık bundan sonra çekeceğim videoları direkt geliyorum, kontrol ediyorum. Ondan sonra başlıyoruz. Evet. Her neyse arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Işın.